Anne.
Bakın siz ne derseniz deyin ben Başar'ı eve götürüyorum.
Bu harika bir fikir.
Sizinle bu konuda tartışmayacağım çünkü... Harika bir fikir mi?
Kesinlikle. Senden özür dilemek istiyorum Pelin. Sanırım kaynana olunca böyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Kaynanalık yapmaya başlıyorsun.
Ya bu mutfakta yiyecekten başka bir şey bulunmaz mı?
Hoş geldiniz Cevriye Hanım teyze.
Hoş geldin babaanneciğim, nasılsın?
İyiyim ama sen pek iyi değil misin galiba?
Yok canım. Eve gidip dinlenirim, hiçbir şeyim kalmaz.
Kendi evlerinde, kendi yataklarında. Ben de Pelin'le Başar'ın bu konuda aralarına girdiğim için onlardan özür diliyordum. Anladım ki bir anne, oğlu evlenince anlayışlı davranıp bazı şeyleri karısına bırakmalı.
Ee, çok haklısın Sevinç. Ee, Pelin evladım, ee, Sevinç'e bu sözünü sık sık hatırlat, sakın unutmasın. İhsan'cığım hadi beni odaya götür. Senin ateşine bakmam lazım.
İyi de anne şimdi...
Benimle tartışma İhsan.
Peki anne.
Sen de Sevinç, Muharrem'e telefon et, boşuna gelmesin. Benim birkaç gün daha burada kalmam gerekiyor.